Selam arkadaşlar. Şimdi Eva'yı almaya gideceğim. Motorla gideceğim ve ona sürprizlerim var. Bir tanesi burada kalsın. Bu burada kalsın. Bunu yanımıza alalım. Kırmızı olanı eve geldiğimizde göstereceğim. Alarmlı diskilidi. Ay. Tamam, sakin ol, benim sahibin. Senin için hangi renk yapayım? Eva olsaydı ne renk seçerdi acaba? Çok az kaldı. Geldik sayılır Eva'nın okuluna. Eva'nın sınıfı açık. Allah Allah. Eva nerede acaba? Çünkü buradaymış. Hadi çantanı al, gidiyoruz. Ne acaba? Gidiyoruz evimize. Evimizin orada Eva'yı bir sürpriz daha bekliyor. Arkadaşlar burada iki tane yavru köpek gördük. Ona şimdi mama vereceğiz. Ya! Ya Eva! Niye ilk kamerayı yalıyor ya? <laughs> Aa, Eva'ya bakın, sarıldı Eva. Eva'nın gözleri de yaş yaş hep. Motorun egzosuna bacağı değdi de birazcık canı acıdı. Ay, köpek seni çok sevdi galiba. Eva patisine bakar mısın, ne kadar tatlı. Gel gel gel, burada burada şaşkın, diğeri yedi bitirdi ya.
Bye bye köpek.
Bay bay köpekler. Evimize geldik. Ve bu kedi yine burada. Gel tatlı kedi, gel tatlı kedi, bakalım Eva açsın kutusunu. Biz de izleyelim, olur mu? Bakın Eva'nın kedisi böyle de bir canavar işte. Atla. Atla. Hop iniyor Eva'yı görünce arkadaşlar. Bu Eva'nın sesini alınca bu kedi hep böyle geliyor. Selam arkadaşlar. Şimdi Eva'yı almaya gideceğim. Motorla gideceğim ve ona sürprizlerim var. Hmm, motoruma kediler binmiş. Yoksa sen mi bindin benim motoruma tatlı minik kedi? Yavru kediler motoruma binmiş galiba arkadaşlar. Neyse, şimdi bunları nereye yerleştireceğiz bir bakalım. Arabanın üstünde dursunlar. Kedicik, sen mi bindin benim motoruma? Gel bakayım. Gel bir gel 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 gel. Gel bir pati izine bakacağız. Bakalım bunlar senin pati izin mi? Bakalım. Ay dur düşme. Gel bakayım patilerine. Senin pati izinmiş bunlar. Şaşkın. Hadi bakalım. Ezilme, tamam mı? Dikkat et. Şimdi motorumuzun arkasından kaskımızı alalım. Bir tanesini aşağıya koyayım. Buraya koymayayım. Aşağıda kaskını alırken görsün. Yok, kaskını alırken göremez çünkü ee, kaskın oraya sığmaz. Bir tanesi burada kalsın. Bu burada kalsın. Bunu yanımıza alalım. Kırmızı olanı eve geldiğimizde göstereceğim. Birazcık ikinci sürpriz olsun Eva'ya. Kedicik.
Sonra motorumuzun burasında bir disk kilidi var. Onu açalım. Bunu açarken bip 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 diye de ötüyor bu arada. Bakın şimdi. Alarmlı disk kilidi. Ay. Tamam, sakin ol, benim sahibin. Gel bakalım. Dostum oradan çıkman lazım. Ben motora bineceğim. Ezilirsin çünkü çok küçüksün. Çok küçük bir şeysin. Gel bakalım. Orada durabilirsin değil mi? Kaskımı takayım şimdi. Anahtarlığımı sevdin mi? Oynayalım mı? Oynayacak mısın anahtarlığımla? Bak şimdi kedicik, motoru nasıl çalıştırdığımı sana göstereyim. Bu motorumun anahtarı. Buraya takıyorum. Sonra döndürüyorum. Burası yanıyor. Senin için hangi renk yapayım? Eva olsaydı ne renk seçerdi acaba? Kırmızı nasıl? Pembe olsun ya. Pembe olsun, tamam. Sonra çalıştıralım motorumuzu. Frene basıp marşa basıyoruz ve çalışıyor motor. Gidiyorum. Eva da okulda şimdi beni bekliyordur. Birazcık geciktim bugün. Heyecanla şimdi bana diyecek ki beni neden geç aldın? İlk niye beni almadın? Çok az kaldı. Geldik sayılır Eva'nın okuluna. Çok azıcık kaldı. Birazdan motor park edeceğim. Eva'yı alacağım. Sonra Eva hediyesini açacak. Siz de merak ediyor musunuz hediyesinin ne olduğunu? Merak ediyorsanız çok az daha izlerseniz göreceksiniz. İşte geldik. Şimdi motorumuzun sehpasını açıyoruz. Motorumuz stop ediyor. Sonra ne yapıyoruz? Anahtarımızı böyle kontağımıza kapatıyoruz anahtarımızla. Hop, şimdi inelim. Kaskımızı da bırakalım. Tamam, anahtarımızı alalım. Şimdi Eva'yı gidip alayım. Selam zürafa. Eva'yı almaya geldim. Burası da okulun parkı. Eva'nın sınıfı açık. Allah Allah. Eva nerede acaba? Aa, burada değil. Çünkü buradaymış. Hadi çantanı al, gidiyoruz. Seni sürpriz bir şeyle almaya geldim. <laughs> Eva, dışarıda bir şey var. Hadi bul bakalım onu. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ne, ama iyice çıkman gerekiyor bahçeden. Okulun bahçesinden çıkman lazım. Seksek yaparak çıkalım mı? Hadi oradan yap bakalım. Oy. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Terliğini değiştirmedik ya. Şaşkın şaşkın gidiyoruz. Önce terliğini değiştirelim. Motora doğru gidiyoruz.
<laughs> Eva motora doğru geldi. Bir şey söyleyeceğim. Motorun anahtarını ne yaptım? Aa, şuraya takılmış. Eva bir şey söyleyeceğim. Önce arka tarafı açman lazım. Orada senin için bir şey var. Ama şunları bir koyayım da düşmesin.
Ne var?
Anahtar nereye takılmış?
Sürpriz mi var?
Bilmem. Hadi gel açalım. Hadi açalım bakalım ne varmış. Bir bakayım. Şununla açılıyor. O motoru açan anahtarda çalıştıran. Önce dümdüz sokman lazım içeriye. Taktın. Şimdi bu tarafa çevir. Dur bu tarafa. Heh, şimdi kaldır. Ne var acaba bunun içinde ya? Al bakalım. Sen onu al, ben de bunu yerine koyayım. Hırkanı, montunu zaten giydireceğim, rüzgarlığını. Ne acaba? Oley! Bir şey söyleyeyim mi? Bir tane daha sürpriz bekliyor seni. O da evin orada. Bu ne biliyor musun? Ne? Oyun hamurumuzu kendimiz yapacağız bununla. Değişik bir etkinlik. Ver bakalım. Göstereyim sana da. Bunun içinde ne varmış biliyor musun? Hamur hazırlama karışımı varmış. Karıştırma kabı, ölçekli karıştırma kaşığı, hamur saklama kavanozu varmış. Bir de renklendirici varmış. Bununla böyle karıştırarak kendi hamurunu kendin yapacaksın evde. Çok eğlenceli. Oo, bu nasıl bir çığlıktı? Bunu da bagajımıza koyalım. Sonra kaskını çıkartalım, tamam mı? Çöpümüzü de koyalım buraya. Oy, açıldı ya. Sevdin mi? Şimdi eve gidince yapacağız, tamam mı? Hop. Ne yaptın?
Şeffaf hamurumu.
Neyi çöpe attın? Ee, okulda artık oyun hamurun yok mu? Gerçekten mi? Arkadaşların oyun hamuruyla oynarken sen ne yapıyorsun? Gel kapatıyorum, elini çek.
Onların hamurla biraz dedim ve yalan yapıyorum.
Aa, sana yeşil bir oyun hamuru vereyim de okula getir, onunla oyna o zaman.
Olur.
Tamam, anlaştık. Hadi gel çık buraya otur. Ne renk istedin motorumuzu?
Yeşil.
Hadi gel sen kendin bas. Değiştir rengini. Sonra gidelim diğer sürprizimizi açmaya.
Acaba bana mı bak?
Evet, ona basacağız. Mavi oldu. Turuncu oldu. Pembe oldu. Mavi, lacivert yani kırmızı, yeşil. Yaşasın. Oldu. Hadi bakalım kendi selenize geçin. Arkaya doğru kayın birazcık Eva Hanım.
Bu terliyim şu an.
Hmm.
Sen sakin durdurup bunu alırsın.
Evet doğru, haklısın. Durdurup alabilirim. İstersen bunun böyle arkasını takalım ayağına. Hiç düşmesin ayağından, olur mu?
Olur.
Tamam. Evet arkadaşlar, Eva hazır. Eva'nın kaskına bakın. Tık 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 dostum.
Senin kapalı kaskını getiremedik ya, yarım kaskını buraya, değil mi? Belki biz İstanbul'a gittiğimizde buluruz. Babaannem bulamamıştı. Hop. Şimdi motorumuzu çalıştırıp gitme zamanı geldi. Bakın bakın, Kene hemen sarıldı. Hemen bir Kene bana sarıldı. Hazır mısın Kene? Özledin mi motoru? O zaman gidelim. Gidiyoruz evimize. Evimizin orada Eva'yı bir sürpriz daha bekliyor. Eva heyecanlı mısın? Yaşasın. Eva heyecanla yeni sürprizini bekliyor arkadaşlar. O zaman birazdan evdeyiz. Arkadaşlar burada iki tane yavru köpek gördük. Ona şimdi mama vereceğiz. Bir şey söyleyeceğim. Şu tarafa doğru gidelim. Oraya gelsinler. Gel. Çok güzeller ya, değil mi Eva? Hadi gel bu tarafa. Onları çağıralım. Bunu evin içine de girmeyelim tabii. Gel. Bu tarafa gelin bakayım. Mama vereceğiz size. Gel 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 gel. Evet çok güzeller ya. İçeri girme anneciğim. Ya. Ya Eva. Niye kamerayı yalıyor ya? <laughs> Evet çok tatlılar. Ya ben ikisini de sevdim. Oo canım. Baksana kendini sevdiriyor. Size bizden mama getirdik. Mama var size. Ne yapıyorsun? Ya ya kamerayı yalıyor. Bak bak elimi yiyecek, elimi yiyecek ya galiba. Ne oldu, elimi mi ısıracaksın? Aa Eva'ya bakın, sarıldı Eva. Eva'nın gözleri de yaş yaş hep. Motorun egzosuna bacağı değdi de birazcık canı acıdı. Ay köpek seni çok sevdi galiba. Eva patisine bakar mısın, ne kadar tatlı. <gasps> Oo al tabii ki de, al tabii ki de, al tabii ki de. Bu ne ya? Ya siz şaşkın mısınız? Ne kadar tatlısınız siz. Gitmiyor baksana, seni seviyor. Ya senin bacağın kadar ya. <laughs> Lan Eva'ya arkadaş köpek bulduk. Hep yaş mama getirelim bunları, anlaştık mı? Nereye dökelim? Bir köşeye dökelim. Ver bana çöpünü. Dur nereye dökelim bir bakalım. Rahat yiyecekleri bir yere dökelim Eva. Ama kokmasın şimdi evleri. Eva gel buraya dökelim. Şuraya dökelim. Bak burası taş. Buraya dökebilir misin hepsini? Gelin bakalım Eva ablanız size mama versin. Gel gel gel. Burada burada şaşkın. Diğeri yedi bitirdi ya. Hepsini döktün mü?
<laughs> Sinirlendiler birbirlerine Eva ya. Dur şu an yemek yerken ellemeyelim. Bak kardeşine bile sinirleniyor ya. Gördün mü? Bak bak bak. Ama bir tane vardı bu mamadan. Kardeşine sinirlendi, gördün mü? Başka kalmadı. Mamamız bitti. Yine getireceğiz biz size, tamam mı? Bunu çok mu sevdin sen? Eva çok sevdi galiba. Git oradan yesene anneciğim ya. Diğer siyahlı bitirdi hepsini.
Gel biraz daha bak. Hop bak orada.
Bak orada azıcık ye oradan sen. Diğer siyahlı şey yapıyor, yedirmiyor. Eva dur, o sinirli, elleme. Yemeğini yerken çok sinirlendi.
Hepsini bitirdi o.
Hepsini bitirdi. Evet ya, siyah olan bitirdi. Bir tane patisinin altında kaldı. Onu da kahverengi bulsa bari. Yine siyah buldu değil mi? <laughs> Ay çok tatlısınız ya.
Evet.
Çok güzellermiş değil mi? Hadi o zaman gidelim evimize doğru.
Ben bir gidiyorum.
Bence o sinirliyi alma ya. Kahverengiyi al, o daha uyumlu. Şimdi mamayı yerken ben niye kucağına aldın hır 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 yapmasın sana. Hadi gel gidelim.
Bye bye.
Bay bay, hoşça kalın, çok tatlısınız ama peşimize gelmeyin. Bakın yoldan arabalar geçiyor. Eva bekle anneciğim. Köpekler Eva'yı takip ediyor ya. Tam kapama anneciğim. Kızım dur, belki çıkmalarına izin veriyorlardır, kapama. Tamam gel. Eva başkasının evinin şu anda kapılarını kapatıyor ki köpekleri dışarı çıkmasın. Eva belki de dışarıya kakalarını yapıyorlardır. Ya çok güzeller ya. Hoşça kalın havhavlar. Gel bakalım. Bay bay tatlışlar. Yine gelir miyiz bunlara yem vermeye?
Hı hı.
Tamam. Buradan bin gel.
Bu.
Evet anneciğim, orada egzoz var, sürekli gidiyorsun oraya bacağını değdiriyorsun.
Ödedim.
Nasıl değdirmiyorsun? Ne oldu şimdi, sen biraz önce ne yaptın? Burada bacağın nasıl yandı?
Ben arkamdan
Ha görmedin, ondan mı?
oram acıdı.
Evet biliyorum canın acıdığını. O zaman binelim motorumuza gidelim.
Bye bye köpek.
Bay bay köpekler. Yok muydu? Evimize azıcık kaldı. Gidiyoruz. Burası bizim köyümüz artık. Çok güzel bir köyde yaşıyoruz artık. <laughs> Evimize geldik ve bu kedi yine burada. Eva ya yine burada bekliyor anneciğim.
Ay ay. Alalım mı kediyi?
Oy oy. Alalım. Bir şey söyleyeceğim. Onu istersen gezmeye götürebiliriz seninle.
Nerede?
Bak hediyen de orada bekliyor.
Olur.
Kediyi gezmeye götürelim mi?
Getirelim mi?
Aa, kaskına ne oldu ya? Kaskın ne ara düştü kafandan? Seni gezmeye götürelim mi tatlış? Oy, kaskımı koyamadım.
Getirelim.
Gelmek istiyor musun gezmeye? Parka gidelim mi? Gel bakalım. Oy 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 oy. Bu benim kedim. Bunun adı Marshmallow. Eva'nın kedisinin adı Milk.
Hayır, yemek değil.
Süt işte. Süt değil mi? Dur ben sana yardım edeyim.
Ne değil.
Süt milk demek ya. Of, saçın bozuldu. Kedini bakalım.
Var.
Başına mı acıttı?
Merhaba.
Burana ne oldu? Kask mı yaptı buranı? Ay.
Ne oldu ya? Hayır.
Kaçmaya mı çalışıyor? Alayım istersen. Gel tatlış. Gel tatlı kedi, gel tatlı kedi. Bakalım Eva açsın kutusunu. Biz de izleyelim, olur mu? Yeni hediyesini açsın Eva. Tıdıdıdım. Çok sevimli değil mi? Bundan bugün sana renkli renkli yemekler hazırlarım.
Al, yedi.
Al sana bir hediyem daha var. <laughs> Ben sana bir hediyem daha var ya. Çok güzel ya. Beğendin mi?
Evet.
Çok güzel değil mi? Ben de rengini beğendiğim için aldım. Normalde bu biraz daha bebekler için galiba ama rengi o kadar çok hoşuma gitti ki dayanamadım, aldım. Hem de bu da kediliymiş. Burada da bir tane sürpriz kedi var. Kıtı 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 kıtı. Gel bas bakalım.
Kaçar o.
Kaçmaz anneciğim, o bizi bekliyor burada, baksana. Resmen bizim gelmemizi bekliyormuş. Çok güzelmiş. Buraya aa sarı da geldi. Eva'nın sarı kedisi de geldi. <laughs>
Benim benim.
O da Eva'nın kedisi arkadaşlar. Sarı kedi gel. Pis pis pis.
Biz ben hepsini bir alayım.
Buradaki egzosa dikkat ediyoruz. Şu anda buradan inerken değmezsin, merak etme.
Dişler, dişler.
Hele dişler. Pis pis. Pis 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 pis. Benimki burada marshmallow. Milk, milk gel pis pis. Milk. Milk gel. Milk gel. Gel Milk. Milk gelmiyor. Marshmallow o benimkinin adı. Oradaki marshmallow. Hadi kedicik, tırmanmıyor musun? Seninki gelmiyor.
Belki gelir, bekleyelim. Bak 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 arkadaşlar bakın. Bakın Eva'nın kedisi böyle de bir canavar işte. Canavar kedi. Gel Milk. Gel atla. Atla.
Ya.
Atla. Hop iniyor Eva'yı görünce arkadaşlar. Bu Eva'nın sesini alınca bu kedi hep böyle geliyor.
Ben şimdi
Koy yere koy. Tutamam, elimde şeyim var, hediyelerin var. Yere bırakabilirsin, o kaçmıyor, merak etme. Artık hep burada bizi bekliyor. Bak bak motora binecek galiba. Demek motorumun üstündeki pati izleri sana aitti he. Motoruma binmeye çalıştın. Gördüm seni. Suçüstü yakaladım seni.
benim kucağıma hadi.
Yardım edeyim ona.
Ben de minik alayım.
Milk'i ben alıyorum. Bak bunun adı Milk. Onun adı Milk değil. Onun adı Marshmallow. Milk bu. Gel Milk. Gel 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 gel. Hemen de gırlıyor ya.
Marshmallow.
Marshmallow buldun mu? Al Milk'ini. Eva'nın Milk kedisi.
Ne diyor?
<laughs> Eva kedisiyle kavuştu arkadaşlar. Benimki de arabanın altına girdi galiba.
Rengi.
Havuç rengi mi? Aa, seni gidi havuç seni.
Buralar da süt rengi.
Seni gidi seni sütlü seni. Sütlü Nuriye seni. Eva, kediyle birlikte arkadaşlara veda edelim.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.